Hayatım boyunca hep arkamda anne babamın duasını hissettim. Bir yere vardıysam da hep onlarla vardığıma inandım. Seviye tespit sınavı yapılırdı eskiden dershanelerde. Ben eksi puanla 156. olmuştum. O günün gecesinde duvara yazmıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Hala evimde durur. Allah'ın izniyle diş hekimliğini kazanacağım. Normal biz bir diş hekimi olarak yetişmedik. Yetişmememiz gerekiyor. Biz en iyi olmak zorundaydık. Yani yetim deyince bizim için akan sular duruyor gerçekten elhamdülillah. Akıllı bir Müslüman zaten bunu mutlaka yapması gerektiğine inanıyorum. Yani hem dünyevi hem uhrevi olarak kendine bereket istiyorsa yetime dokunması gerekiyor. İlhan abi ben diş taşı temizliği yapacağım ama 300 lira var. Ama bizim burada temizlik sanırım 750 lira falan. O kasada da mahcup olmak istemiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, sadaka malı eksiltmez. Biz bunu hayatımızda bizatihi gördük. Ne kadar verirsen fazlası geliyor. İsmim İlhan Ocak, 1976 Yalova doğumluyum. İlk ve orta öğretim okulu Sugören Köyü'nde, kendi köyümüzde okudum. Liseyi Yalova'da. 1993-98 yılları arasında Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği'nde okudum. Ben bir köylü çocuğuyum. Babam kamyon şoförü, 3 kardeşiz. Kamyonculuk yaparak okuttu. Kendisi okuyamadığı için içinde hep uhde kalmış. Üçümüzü de bizim okuttu. Abimi, ablamı ve beni. Elhamdülillah şimdi maddi manevi bir yerlere geldik gibi görüyor. Allah ondan razı olsun. Hep onların dualarıyla bir yere geldiğini hisseden bir insanım ben. Hayatım boyunca hep arkamda anne babamın duasını hissettim. Bir yere vardıysam da hep onlarla vardığıma inandım. Kendim de gayret ettim lakin hep dedim ki annemin duası, babamın duası. Gerçekten de bir muvaffakiyet oldu. Seviye tespit sınavı yapılırdı eskiden dershanelerde. Ben eksi puanla 156. olmuştum. O günün gecesinde duvara yazmıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Hala evimde durur. Allah'ın izniyle diş hekimliğini kazanacağım. O zamana kadar hiç durmamacasına çalışmıştık. Babama ilk çıktığımda dedim ki baba ben buraya aşık oldum ya. Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği'ne. Çok zor bir diş hekimliği fakültesidir. Hatta 94 yılında yanılmıyorsam istatistiklerde ODTÜ makine mühendisliğinden sonra en zor fakülte seçildi. O kadar zor bir fakülte ama çok sevmiştim. Normal biz bir diş hekimi olarak yetişmedik. Yetişmememiz gerekiyor. Biz en iyi olmak zorundaydık. Tabii oradaki 28 Şubat süreci atlattık biz. O süreçte biraz zorluklar oldu ama o bizi daha da kamçıladı. Belki de şimdi diş hekimliğinde normal diş hekimlerine göre birazcık daha farklı seviyede, daha iyi bir seviyedeyiz hamdolsun. 10 tane diş hekimi yanımızda çalışıyor. Beraber çalışıyoruz. Mesai arkadaşlarımızın hepsinden memnunum. Sonra Asteğmenlik döneminde Tuzla Piyade Okulu'na geldi. Pendik'te bana gösterdiler. Orada Bülent Kula diye bir abimiz var. Hala görüşürüz. O bizim buralara gelmemize vesile olan abilerimizden birisi. O da direkt tamam gel akşamları çalış demişti. Bir gün bile çalışmadan durmadım. O gün ilk günümde daha çalışmaya başlamıştım. Bu mesleği normal meslek olarak görmedim. Rabbimin bir lütfu olarak gördüm. O yüzden Allah bana çok sevdirdi bu mesleği.
Biz 93'te o zaman da bir çalışmalarımız vardı ama fiili resmi çalışmalar yoktu. İHA'ya Kartal'a geldikten sonra tanıştım. 2017'de de burada genel merkezin temsilcilikler açmaya başladıktan sonra Kartal temsilcisi olarak atadılar. Bizi teveccüh ettiler. 2017'de fiili olarak çalışmalarımız başladı. Daha önce gönüllü olaraktı. 2017'den işte bu zamana kadar 6 yıl olmuş. Buradaki grup arkadaşlarımızla beraber fiili olarak İHA'da çalışıyoruz. 10 yıl ayakkabı boyacılığı yaparak okulumu devam ettirdim ben. İşte yazları elma, armut, kekik otu satarak aynı şekilde takviye ediyordum. Ama ayakkabı boya sandığım hala durur. Annemin bir sözü vardı. Üniversiteye giderken bana demişti ki oğlum hiçbir zaman dik kafalı olma. Yani o kafanı kırabilirler ama zillete düşme. O muvazeneyi hep korumaya çalıştık. Hamdolsun Rabbim fiziki olarak güçlü kuvvetli bir insan yarattı bizi ama hiç kavgaya tevessül etmedim ben. Hiç hayatımda kavga etmedim. Yani hiç kimseye vurmak nasip olmadı. Kimse de bana vurmadı çok şükür. Mümine yakışan da buydu herhalde. Yani hayatta en çok hissettiğim, Rabbimin bize verdiği berekette en çok anne babamın duasının rolü olduğuna inanıyorum ben. 250 bin tane yakın kayıtlı hastamız var. Bu çok ciddi bir rakam. Hamdü sana olsun. İHA'da 6 yıldır resmi çalışmalarla yetimlere dokunmanın verdiği bir haz da var. Onların ciddi bir bereket olduğunu kendi hayatımda gördüm. Aile hayatımızda da gördük. Çocuklarımıza sirayet etti. Zaten hep hayat düsturumuz buydu. El rızkı alallah. Bizim rızkımıza Rabbimiz kefil. Bizim hiçbir zaman sıkıntımız olmayacak. Çünkü çalışıyoruz. Helal dairede çalışmaya çalışıyoruz. Ben esnaf arkadaşlara falan her zaman söylüyorum. Özellikle İHA çalışmalarında yetim işi bu genel bir slogan ama bizim de kendi sloganımız nasip işi. Rabbim bize nasip etti. Bunun için hamdü senalar ediyoruz. Dediğim gibi çocuklukta para mefhumum hiç olmamıştı benim. Yani işte ayakkabı boyacılığı yapacağım. Hafta sonları maçlar olurdu. Spor kulübün kramponlarını boyardım. Ya da işte kahvelerde böyle dışarıda hacı amcaların falan ayakkabılarını boyardım. Bu infakta birazcık yapabiliyorsam çoğunu dedeme borçluyum. Rahmetli dedem İbrahim Ocak bunu bana öğretti. Ne zaman gitsem beni boş çevirmezdi. Bir ceketi vardı. Yan cebinde de şimdi parası da 1 lira. Ama hiç para mefhumum olmadığı için parayı hiç görmemişim. Ne zaman gitsem dedem 1 lira verirdi. Tabii üniversitede dediğim gibi iyi bir eşle Rabbim karşılaştırdı. Allah bize parayı sevdirmedi. Çok para verdi ama hamdolsun sevdirmedi. Çocuklarımıza da anne olarak bunu anlattı. Bazen soruyorlar baba ne yatırım yapıyorsun? Diyor ki yatırımımız burada değil. Gerçekten de ciddi bir dünyalık yatırımımız yok. Parayı kullanacağız ama biz kullanmayacak. Hamdolsun kullanmadı gibi geliyor en azından. Belki sevmediğimiz için Allah bu dünyayı bize musahhar kıldı. Dünyalık bizim beklentilerimizin çok üstünde verdi. İnşallah bugün belki çok olmasa da bundan sonraki hayatımızda daha çok infak etmeyi Rabbim nasip eder diye ümit ediyorum, dua ediyorum inşallah.
Burada 10 tane hekim arkadaşımız var, 2 tane uzman arkadaşımız var. Benimle beraber 11 kişiyiz. Yetimler adına veya diyelim ki İHA'dan veya Anadolu Gençlik Dergisi'nden bir şey talep ediliyor. Burada yapılıyor. Çorbadır, yemektir falan. Bir kardeşimiz bile demiyor ki yemekhanede burada 50-60 kişilik yemek çıkıyor. Ama o gün 200 kişilik çıkmış. Ve İlhan Bey biz yorulduk demiyor. Bu benimle alakalı değil. Ama buradaki sinerjiden kaynaklanan bir bereket var. Yani buraya her gün geliyor yetim, dul, kimsesiz, muhacir. Hiçbir arkadaşımız bugüne kadar demedi Allah için. Abi yeter daha artık biz de yani para kazanılacak bir iş yapalım. Belki de onlar da onun bereketini görüyorlar diye ümit ediyorum. Ben tek başıma ne bu infakı yapabilirim ne de bu kadar hayır işi yapabilirim. Burada 10 tane hekimin günde birer tane hayır işi yapsa 10 kişi demek bu. 10 aile demek. 10 aileye dokunmak demek. Yani bu kardeşlerimize de çok dua ediyorum. İsmen dua ediyorum. Çocuklarına kadar genel koordinatörümüz Abdülkerim Bey doktor arkadaşlarla bu minval üzere konuşuyor. Bizim buranın çalışma şartları bu şekilde. Kabul ediyor musunuz? Zaten kardeşlerimiz onu biliyor. O yüzden bir havlu atma gibi durumları yok. Atmıyorlar da bunu gönüllü olarak yapıyor. Bir tahakkümümüz yok. Deseler ki zaten biz yapmayacağız. Bunun parasını alacağız. Amenna, biz onu zaten karşılarız. Ama elhamdülillah bu sinerji oluşmuş. Onlar da o da ailelerinde o bereketi görüyorlar. Çok şükür. Bunu dünyevi bile düşünse bir insan bereketini görüyor zaten. Sen yetime dokunduğun zaman Allah onu kat be kat karşılığını veriyor. Biz hayatımızda bunu çok gördük. Daha önceden genel koordinatörümüzün tabii teşvikiyle bu yetim bakalım, resmi olarak bakalım denildi. 10 tane yetime öyle aldık. Kendi münferit olarak baktığımız yetimlerimiz vardı. Vakıfta yine aynı şekilde. Ama burada şimdi bütün hekim arkadaşlarımız, çalışan arkadaşlarımız kendileri maaşlarından o yetimlere kumbaraya atıyorlar ve hiç bizim cebimizden bir şey çıkmıyor. Olmasa biz 10 tane de 100 tane yetime de bakabiliriz. O durumumuz var. Ama o arkadaşlar öyle bırakmıyorlar bize elhamdülillah. Onlar da bence o hazzı tattılar. Zaten benim hayat düsturum yani bir Müslüman kendi mesuliyetini idrak ettikten sonra ona bir şey demeye gerek yok. Şu an Allah için biz hiçbir şey demiyoruz kardeşlerimize. En aşağıdan en yukarıdaki tabakadaki kardeşlerimize dahi o iş gidiyor. Kendi yoluna girdi yani elhamdülillah. Üniversitede dediğimiz gibi bir 28 Şubat süreci atlattık. Bu süreci yaşayanlar bilir ancak. Orada 21 tane falan tesettürlü kardeşimiz vardı. Birisi de eşimdi benim. Üniversitede hayat düsturumdu benim. Onların işleri olsun, geçsinler sınıflarını, biz nasıl olsa geçeriz. O bizi çok kamçıladı. İyi bir hekim olarak yetişmemize nasip etti Rabbim. Üniversiteden sonra muayenehane hayatında da bunu düstur edindik. Çünkü biz parasızlığın ne olduğunu görmüştük. Allah razı olsun. Çok böyle aşırı bir zillet olmasa da zengin hiç olmamıştık. Örneğin hiç bisikletim olmadı benim hayatımda. Hiç arabam olmadı. En büyük hayalim iyi bir araba almaktı. Rabbim çok lütfetti. Onları çok iyi hissediyorum. Bazen hastaların İlhan abi ben diş taşı temizliği yapacağım ama 300 lira var. Ama bizim burada temizlik sanırım 750 lira falan. O kasada da mahcup olmak istemiyor. Arkadaşlarımız dikkat etse de bazen yoğunluktan kaçırıyor. Benimle özel görüşüyor. Ben de çıkartıp bunu teşvik olsun diye söylüyorum. Buyur kardeşim 450 liraya al. Söyleme benden aldığında. Zaten benim yine cebime girecek o. Sen 750 lira olarak ver. Hastalarımız bu konuda bize çok ciddi manada dua ediyorlar. Ben görüyorum. Yani orada da zillete düşmüyor, mahcup olmuyor. Parasını tam vermiş oluyor. Benim de bir kaybım olmuyor zaten elhamdülillah. Bereket olarak kat be kat dönüyor. Çok şükürler olsun.
Yetimse, dulsa biz onlara dokunmak istiyoruz çok şükür. İHA'da bunu gördük. Yani hiç almamaya çalışıyoruz. Çünkü kardeşlerim bazen insanlar bize göre çok ufak meblağlar bile canını sıkabiliyor, yorabiliyor. O yüzden Rabbime hamdolsun. Buradaki arkadaşların tabii güzelliği, insicamı hiç almadan yapmaya çalışıyoruz. Elhamdülillah zaten yetim konusunda Kartal ilçe temsilciliği hemen hemen 3-4 yıldır en üst seviyede. Okullarda özellikle her sınıfın bir yetim var projesinde. Sonra buraya da yapalım dedik. Zaten kendimiz ve arkadaşlardan münferit olarak yetim kardeşi olan çok var. Ben burada biliyorum elhamdülillah. Biz resmi olarak burada olsun, bir teşvik olsun. Bunun için telefon şarj cihazları koydular. Bir 2 lira atalım, o şarj cihazlarından şarj edelim. Sırf İHA yardım olsun diye. Hem de insanlar burada teveccüh eder mi dedik. Beklediğimizden çok fazla oldu. Bizim hedefimiz 1000'di. Belki de oraya doğru çıkacaktır. Yani bir dokunuş olsun. İnşallah birilerine de vesile olmuşuzdur diye ümit ediyorum, dua ediyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifi aklımızda kalıyor. Yani yetimi barındıran, onu dokunan tabiri caizse benimle cennette böyledir. Yani bizim tek amacımız hayatta yaşama sebebimiz bu zaten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e komşu olma. Bunu ne vesile kılarsa kılsın biz orada olmaya çalışıyoruz elhamdülillah. Yani yetim deyince bizim için akan sular duruyor gerçekten elhamdülillah. Akıllı bir Müslüman zaten bunu mutlaka yapması gerektiğine inanıyorum. Yani hem dünyevi hem uhrevi olarak kendine bereket istiyorsa yetime dokunması gerekiyor. Bereketin matematiksel ifadesi olmuyor. Çocukların İmam Hatip'te okuması hasebiyle İmam Hatiplerde seminerler veriyorum. Bu hayat düsturumu hep anlatmışımdır çocuklara. Anne baba haksız da olsa, velev ki kafir de olsa evlat ona hak iddia edemez. Hakim olan Rabbim anne baba evladına haksızlık yapsa illa ki ondan hakkını alacak. Lakin biz hak iddia edemeyiz. Bu düstur benim hayatta belki başarılı olmamın en büyük sebeplerinden birisi. Hiç cedelleşmedim yani hamdolsun anne babamla. Çok sevdirdi annemizi babamız bize namazı. Namaz konusunda Rabbim taviz vermek nasip etmedi. Şimdi de. Hatta annemin bir sözü vardır. Eskiden babama derdi, ben erkek olup da namazı evde kılarsam yuh olsun bana. Camiyi sevdiren de annemdir bu arada bize. Yani bizde namaz evde kılınmaz, mutlaka camide kılınır. Burada olduğumuz sürece de cemaatle kılmaya çalışıyoruz. Bunun da bir bereketi var. Namaz olsun, anne baba duası olsun. Bu düsturu öğrettiğim hastalar tabii bir nesile hitap etmişim. 20 yıl önce baktığım hastalara soruyorum. Şimdi diyorum çocuklarınıza bunu söylüyor musunuz? Evet İlhan amca ya da İlhan abi. Mutlaka söylüyoruz. Bunun bereketini biz de görüyoruz diyorlar elhamdülillah. Bu bizim üniversite hayatımıza da yansımıştı. Asteğmenlik zamanımızda, şimdi de kendi aile hayatımızda da hamdolsun. Kendi çocuklarımız bunu yakinen gördüler. Anne babamıza karşı olan ihtiramımızı çok güzel gördüler. Gittiğimde bayramları bütün çocukların, torunların önünde leğenleri getirip anne babamın ayaklarını yıkayıp peeling yapardım. Sonra kremlerdim, öperdim elhamdülillah. Onun bereketini bütün yeğenlerim yakinen gördü. Seminerlerde de aynı şekilde görüyorum. Bir özel kolejde seminerde sene 2015'te anlatmıştım bu konuyu. İşte anne baba haksız da olsa evlat hak iddia edemez diye. Bir çocuğun gözlerinden böyle yaş aktığını gördüm. Rehber öğretmen bayan, fark ettiniz mi? Evet fark ettim dedim hocam. Ne oldu? Dün Annesiyle tartışıp annesine vuran çocuk dedi bu. Yani o çocuğun orada belki tövbe etmesine vesile olundu. Elhamdülillah. Yani diş hekimi olarak siz seminere gidiyorsunuz ama Rabbim neler lütfediyor. Özellikle fiili olarak 2017'de ilçe temsilcisi olarak atandıktan sonra yurt dışı gezilerimiz oldu. Burada Reyhanlı'ya, yetimhaneye gittiğimizde çok güzel diyaloglarımız oldu. İHH bu konuda çok profesyonel. Örneğin biz burada grup arkadaşlarımızla beraber gitmiştik Reyhanlı'daki yetimhanede. Orada bir eğitimin verildiğini gördük. Yani bunlar yetim, her şeyi haydır huydur gönderelim, yesin içsin, öyle değil. Bizi çok içten böyle derinlemesine farklı etkileyen bir şey görmüştük. Çocuklara balon dağıtıyoruz. Bir çocuk kırmızı balon verdik. Dedi ki ben mavi istiyorum ama kırmızıyı uzatarak bunu verdi. Bütün arkadaşlar ağlamıştı. İki tane almıyor yani. Yetim, belki öksüz de aynı şekilde. Annesi diyor ama öyle düstur verilmiş. Bunu belki hiçbir yerde göremeyiz. Elhamdülillah. İHA'nın bu yönünü bağışçılarımızın çoğu kaçırıyor. Sadece sanki yardım kuruluşu gibi görüyor. Asla ve kat'a öyle değil. Hamdolsun biz onu iliklerimize kadar yaşadık. Belki çoğuna göre ufak bir hayal bile olsa en büyük hayalim bir arabam olmasıydı. Rabbim bize şu anda çok çok verdi. Hayır hasenat konusunda hem de çok ciddi hayallerimiz vardı. Rabbim onları da çoğunu lütfetti. Örneğin hep istemişimdir anne babam adına bir sadaka-i cariyem olsun. Rabbim nasip etti. 2015 yılında Arnavutluk'ta Korçe'de bir cami yaptırmak annemin adına. Hala oraya bazen gidiyoruz. Bazen de bize geliyor görüntüler. Münevver Camii annemin ismi. Sonrasında su kuyuları oldu anne babamızın adına. Diyorum ya, hayatım hep bunun üzerine kurulu benim. Yani çocuklarım da bunu gördüler. Ortancı oğlum ismi Mustafa. O da hafızlık yapıyor. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinde okuyor aynı zamanda. Onun bir sözü vardı. Baba bu hayır çalışmalarında inşallah benim de katkımı göreceksin. Ne kadar dedim. Dedi ki baba inşallah Forbes'e, işte dünyadaki zenginlerin isimlerinin olduğu dergiye ismimi yazdırıp peki ne yapacaksın dedim yazdığında. Bütün hepsini yetimhaneler kuracağım. Onları infak edeceğim demişti. Bu benim için çok gurur verici bir şey. Ben de yavrum sen doğruysan Rabbim seni göreceğim. Tasdikleyecek yani arkanda Rabbimiz olduğunu göreceğiz. Ve inanıyorum o minval üzere çalışıyor. Elhamdülillah bunlar da bu hayır çalışmaların bereketi olarak görüyorum. Şu anda bir projemiz devam ediyor. Kendi köyümüzde bir Kur'an kursu projemiz var elhamdülillah. İnşallah o belki birkaç sene sonra olabilir. Bizim şu anda eşimle beraber en büyük hayalimiz o. Kendi çapımızda. Oraya bir Kur'an kursu kurup orada en azından bir 50 tane 100 tane hafızın yetişmesine vesile olmak. Yani hafızlık da içimizde uhde kalan bir şey. Allah nasip ettiği bir yavrumuz hafız. Şimdi ikincisi de hafız oluyor. İnşallah belki öyle bir hafızların yetişmesine nasip oluruz. Yetimhanelere münferit olarak tek başımıza belki şu an gücümüz yetmez ama inanıyorum ileride yavrularımızla beraber çok yetimhaneler inşallah yaparız diye. İnşallah.
23 yıldır, 24 yıldır bir fiil çok çalışıyorum. 98'den beri değil ama üniversiteden beri çalışıyorum da diş hekimliği 2001'de açmıştım. Hiç ciddi bir sağlık sorunu yaşamadım. Bu bereket. Yani bu dua Allah'ın izniyle. Yetimlere dokunmanın, kimsesizlere dokunmanın duası. Başta da anne babamızın duası tabii, hocalarımızın duası, sizlerin duası. Ben kardeşlerime bunu öneririm. Bu para Rabbimizden geldiği için bunu ben ailecek gördüm. İnfak etmekle bitmiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, sadaka malı eksiltmez. Biz bunu hayatımızda bizatihi gördük. Ne kadar verirsen fazlası geliyor. Allah bize tabii o derece vermeyi, o minval üzere yaşamayı nasip etsin. O derece verebildik diyemem maalesef. Ama inşallah ona gayret ediyorum. Şeytan beni de galebe çaldığı zamanlar çok oluyor tabii ki elbet. Ama bunun zevkini aldım hamdolsun, çok şükür. Para cepte olsun Müslümanın, kalbinde olmasın. Buradan çıkartmak zor ama buradan çıkması kolay. İnşallah bütün kardeşlerime tavsiyem o. Para cepte dursun, güzel arabalara binelim, arabalar bize binmesin. O parayı da çıkarttığımızda istediği zaman insanlar verebilsin yani inşallah.